Roblox ama Squid Game'deyiz. Oynayacağız. Kazanacağımı düşünmüyorum. Yalan yok. Burada süre sayıyor. Başlayınca ben başlatayım. Evet, salona ışınladılar. Diğer oyuncular bekleniyor. Bu arada yirmi sekiz kişi mi lan? Azmış. Şu an umarım. Hadi bak. otuz dört. Yok, yirmi yedi oldu. Evet. Oyunlara kadar bay bay. yüz yirmi iki numaraymışız. Uy, başlıyor. Frontman abimiz geldi. Ya bu oyun niye yarısı İngilizce yarısı Türkçe? Bu ne? Atlayın. Birini net geberttiler. Hatta birkaç kişi. Evet, biri de yaralanmış. Veya yürüme moduna geçmiş. Bunu kendisi biliyor. Ben ya bunu elimde hazırda tutmak istiyorum. Ya kartopu attı bir bana. otuz dört kişi de yirmi dört kişi diyor. Ne ara? Birbirinizi mi yediniz? on kişiye ne oldu? Gel kanki biz burada duralım. Bu kim onu da bilmiyor. Koşalım. Bu otantik müzik mi ne ya? He, hadi geçin. yirmi üç kişiye düştük yirmi dörtten. Birbirlerini yiyorlar. Yanlışlıkla bir şeye bastım. Heh. Koşalım. Durduk. Zor değil bence. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başka istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Bu yılbaşı teması da. Oyun sahasının ortasında büyümüş bir ağacı bir günde nasıl getirdiniz sorabilir miyim? Bu tema da çok garip bir şey. Evet. En önden gidiyor. Ya en önde değil de en öndeki birkaç kişi içerisindeyiz.
Evet. Koş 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 koş. İki kişi geçti. Üçüncü biz olacağız inşallah. Şerefsiz kartopu attı bana. Kaçtı bir de ya. Arkadaşlar bu özel güçle nasıl alınıyor? Bilen, bilen var mı? Vuruyorlar millet. Aa, yaralı biri var lan. Yapacağım. Bu kartopu da çok sinir bozucu oldu. İtme vardı zaten. Hayır, kendimi de yaralattım bir de üstüne. Hadi kardeşim, kurtaracağım seni. Geldik. Evet, birini kurtardık ama biz hafif bir hareket ettik. Kırmızı çizgi de çıktı, vurmamış. O sıradaki oyunda görüşürüz. Evet, otuz dört kişiden ya oyuna yirmi dört kişi versek de otuz dört diyor. on sekiz kişi kaldık. Hadi bakalım. Arkadaşlar geberiyordum adamlara yaklaştım diye. Adamlara yaklaştık diye bize silah sıktılar ya. Hadi gidelim. İki kişi ölmüş. O nasıl oldu burada? İttiler beni ya. Birazdan İstiklal Marşı okunacak. on beş kişi kaldı. Of, çok yakışıklı çıktı. Yüzüm gözüktü. Şeker oyununda Mona Lisa istiyorum. Umarım Mona Lisa gelir. Ya da şemsiye de olur. Aha, gardiyanları döveceğim. Gelin buraya. Gelin buraya. Ya. Evet, bizim eleman ne alacak acaba? yüz yirmi iki numara. Umarım zor bir şey seçmişsindir. Uy, şemsiye. Bu da iyi. Hadi başlayalım. Kolay zaten. Mona Lisa istiyordum ama olsun. Hadi bakalım. Tıklayarak yaparsak kolay oluyor zaten. Şurayı şöyle hızlı.
Tamam tamam biz. Tamam. Şey yapmayalım. Bir an gaza geldim, geberiyorum az kalsın. Birilerini vuruyorlar. Aha yaptım. Ağlayın, yaptım. Bunu da yerim. Evet, sıradaki oyunda görüşürüz. Bu Mevlana oldu alttaki kırmızılı asker. Dur bir daha yapacağım. Mevlana. Al topu. Gardiyan vurmaca. İtelim seni bir de. Evet, ufak ve beklenmeyen bir aksilikten sonra devam ediyoruz. O oyun bitti. Sıradaki oyuna gideceğiz. Evet. Evet, takıma yerleştik. Böyle bir takımdayız. Altı ayaklı Peklanton ve bu arada on kişi mi neye kaldık? Hadi bak. Altı ayaklı Peklanton ama bunda biz beş kişiyiz. İlginç bir olay. Ya bu gardiyanları da Allah'tan yapamayan ölüyor. Hadi. Sıkma lan çocuğa. Arkadaş sürenin farkında değil. Yaptı mı? Yapamamış sanırım. Aha. Onun öldü. Hadi bakalım. Atarsın kanka. Ne oldu? Niye taş oraya ışınlandı geri? He, yapmış. Tamam. Bilye. Çok sıkıntılı bir şey. Gerçek hayatta da oyunda hiç denk gelmedi. Yer değişimi oldu. Bu çocuk deniyor. Hadi süreden gidiyor. Arkadaki müzik de gerilim müziği gibi maşallah. Yanınızdaki bu beyazlı çocuk sanırım pro gibi bir şey.
Ama süre var ve biz süreden kaybediyoruz. Sanırım süre yetmezse herkes ölüyor. Hadi. Yapma. Yaptı. Çok iyi. Hadi. Yürüyün. Of, topaç geldi bize ya. Ya bu adam ne yapıyor? Biz ne yapacağız? Benim çizgi gözükmüyor ki. Ya ben de değiştirmem gerekti çünkü çubuklar gözükmüyor. Vallahi bu adam hepsini yaptı, helal olsun. Süreden gittik biz ya. Bir oyun daha var. Süreden gittik. Aga be, sonumuz süreden olacakmış. Hayır ya. Hadi. Evet, hepimiz süreden öldük. Bay bay.